Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda şunu yapacağız. Öğrencileri eklerken, bildiğiniz üzere yeni öğrenci eklerken country diye bir field'imiz var. Diyelim ki tabii şu anda yapacağım şey sadece Amerika için geçerli. Daha sonra bunu artırabiliriz tabii. Ama diğer ülkelerle alakalı çok bilgim olmadığı için Amerika ve daha sonra Türkiye için de yapabiliriz. Şu anda Amerika için şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Amerika'yı seçtiğimiz zaman şöyle bir şey olacak. Amerika'yı seçtiğimiz zaman burada aşağı hemen Amerika'dan sonra yeni iki tane field'imiz olacak ve bunlar Amerika'yı seçtiğimiz zaman gözükecekler. Eğer Amerika seçili değilse, diyelim ki Algerya'yı seçtiniz, onlar gözükmeyecekler. Ama ne zaman Amerika'yı seçiyorsanız onlar gözükecek. O şekilde iki tane field'imiz olacak. Bir tanesi state, diğeri de city, zip code. Üç tane böyle field'imiz olacak. Önce field'lerimizi ekleyelim. Edit Object'ten Fields and Relationships'e gidelim. Önce bir state ekleyelim. State'imiz text olsun. Next diyelim. Ondan sonra adına state diyelim. Bu sadece Amerika için geçerli. Length 2 diyoruz. Burada iki harfli IN New York, böyle iki harfli olacak. Ondan sonra required mı? Hayır diyoruz. Next diyoruz. Şu anda state'imizi oluşturuyoruz. State'ten sonra oluşturacağımız ikinci field'imiz city. City de text olsun. Yazılan city koyalım. Onun büyüklüğü biraz fazla olsun. 30 olsun. Buna da next diyelim. Ondan sonra next diyelim. Save and new diyelim. Bir de son olarak zip code koyalım. Zip kodumuz da text olsun. Next diyelim. Buna zip code diyelim. Ondan sonra uzunluğuna da 30 diyelim. Next diyelim. Visible yapalım. Next and next and save. Save yapalım. Şu anda 3 tane filtremiz var. Ve siz yeni öğrenci eklerken bu filtremiz burada gözükecek normalde. Hemen gözükmez şu anda. Sayfamızı yenilememiz gerekiyor. Bakalım gözüküyor mu şu anda? Filtremiz şu anda da gözükmüyor. Biraz beklersek gözükür. En azından şurada gözükürler. Şöyle show select fields to display deyince burada görürsünüz. State, zip code ve city. Ama ne hikmetse bu yeni öğrenci eklerken burada gözükmüyor. Biraz beklemek gerekiyor. Ben tekrar sayfamı refresh yapayım.
Birkaç kez refresh yapıyorum. Sonra bakıyorum. Gözüktü mü? Gözükmedi. Şu anda daha gözükmedi. Ama biz devam edebiliriz gözükene kadar. Ne yapıyoruz? Burası önemli. İyi dinlemek lazım. Biraz advanced olabilir. Şimdi herhangi bir öğrencinin içine girmeniz gerekiyor. Öğrencilerimizin içine girmek istiyorsanız buradaki yeşil tıklanabilir. Student ID'ye tıklayabilirsiniz. Şu anda Melisa'ya giriyorum. Bu Melisa'nın page layout'u. Melisa'nın işte bütün şeyleri burada. Bu account ile alakalı. İşte new event, new task, log a call, email, her şey burada. Bilgileri de burada. Bu bizim sayfamız. Bu bizim Melisa'nın sayfası. Herhangi bir öğrencinin sayfası. Şimdi yine setup'a gelirseniz yukarıda setup'ın içinde edit page kısmını göreceksiniz. Edit object değil tabii ki. Edit page. Oraya tıklayın. Bu sayfamızı düzeltebiliyoruz. Bu sayfamızı düzeltebiliyoruz. Yani şöyle diyeyim. Activity'yi buradan alıp başka bir yere koyabilirsiniz. Activity'yi buradan silebilirsiniz. Recordları silebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Ama ben şu anda öyle bir şey yapmayacağım. Ne yapacağım ben? Şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bunu yapabilmek için şu filtrelerin üzerine tıklayamıyorum. Şöyle tıklayamıyorum. Tek tek tıklayamıyorum. Çünkü upgrade yapmam lazım. Eğer upgrade yaparsam Dynamic Forms kullanabiliyorum. Dynamic Forms dediği şey, yani Amerika'ya tıklayınca state gözüksün, city gözüksün, zip code gözüksün. Ona biz Dynamic Forms diyoruz. Şu anda upgrade olmadığı için biz bunu burada yapamıyoruz. O yüzden öncelikle onu upgrade yapmamız gerekiyor. Next diyelim. Student layout, bunu seçelim. Next diyelim. Finish. Şu anda upgrade oldu. Bütün şu anda tek tek benim filtrenin üzerine tıklayabiliyorum. O yüzden diyorum ki en aşağı gelelim. Şurada. State'in üzerine tıklayın. State üzerine tıklıyorsunuz. Diyorsunuz ki filtre ekleyelim. Filtremiz olsun. Yani belli şartlarda gözüksün. O şartlar yerine getirilmiyorsa gözükmesin. O yüzden add filter diyorum buraya. Ne diyoruz? Eğer country'yi tıklayalım. Eşittir. Ne olacak? United States. Buradan United States'i bulalım. Çok mu gittim? Hayır. United States of America. Eğer country buna eşitse gösterecek. Diğer şekilde göstermeyecek. City'yi de aynı şekilde yapalım. Add filter diyelim. Country'ye gelelim. Nerede bizim country'miz? Burada eşittir Afganistan değil. Ne olacak? United States olacak. United States olduğu zaman gözükecek. Buna da done diyelim. En son zip code. Zip code'u da aynı şekilde yapalım. Add filter diyelim. Country seçelim. Equal Afganistan. Bunu biz ne yapalım? United States yapalım. Şu anda benim En son eklediğim 3 field'imiz, 3 alanımız state, city ve zip code sadece ülkemizi yani seçtiğimiz ülkenin Amerika olması durumunda gözükecek. Diğer durumlarda gözükmeyecek. Şimdi bu sayfamızı save yaptıktan sonra bir de activate yapmamız gerekiyor. Don't show this message again diyelim. Activate yapalım. Activate yapmak için assign as org default diyelim. Desktop diyelim. Next diyelim. Save diyelim. Şu anda kaydettik. Şu anda kaydettik. Tekrar kaydederseniz bir şey olmaz. Şu anda bizim 3 tane field'imiz görüyorsunuz. Biraz değişik turuncu göz işareti var. Bunlar da şey olduğunu gösteriyor. Field visibility tamamen ülkeye bağlı. Eğer ülkemiz State of America ise, diğerine gelin, ülkemiz State of America ise bunu diğer field'lerde de yapabilirsiniz. Eğer bir field'in gözükmesini başka field'in başka alanların durumuna göre belirlemek istiyorsanız buradan yapmanız gerekiyor. Save dedik. Şimdi geri gidip bakalım. Diyelim ki yeni bir öğrenci eklemek istiyoruz. New student diyelim. Ülkemiz burada. Ülkemize tıklayalım. Afganistan seçtik. Bir şey gözükmüyor. Ama aşağıya United States seçelim. Amerika'yı seçince bakalım ne olacak. Geliyorum United States. Seçemedim ya. Çok fazla ülke olduğu için United States seçince görüyor musunuz? State, City ve Zip Code geldi. Ama siz Uruguay'ı seçince gözükmüyor. Sadece United States of America seçildiği zaman gözüküyor. Ve siz bunu doldururken diyelim bir öğrenci doldurmak istiyorsunuz. Adı ne olsun? Diyelim ki Amerikalı bir öğrenci olsun. İsmi Johnny olsun. Johnny, soyadı da Smith olsun. Doğum tarihini yazmıyorum. Smith 45 diyelim. Gördüğünüz gibi Amerika seçtiğimiz gibi buna da male diyelim. Amerika seçtiğimiz için state seçmemiz lazım. Indiana diyelim. City'ye ne diyelim? Fishers diyelim. Zip code 46038 olsun. Bu şekilde öğrencimizi ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şehir, eyalet ve zip code, postal code sadece Amerika için çıkıyor. Diğerleri için çıkmıyor. Böyle bir durum var. Böyle bir güzel uygulama var. Bu da ileride işimize yarayabilir. Ha, diyelim ki Nerede işimize yarayabilir? Size bir örnek vereyim. Diyelim ki ödeme şekli var. Payment. Onu buraya da ekleyeceğiz. Payment kredi kartsa, kredi kartıysa kredi kartı numarasını sorsun bize. İşte son 3, o kredi kartının arkasındaki 3 rakamı sorsun. Ondan sonra card on name desin. Kredi kartı üzerindeki isim. Ne zaman expire oluyor, ne zaman son tarihini bize sorsun. Ama PayPal deyince farklı şeyler sorsun. Check deyince farklı şeyler sorsun. Onu buradan yapıyoruz. Nereden yapıyoruz? Tekrarlıyorum. Öncelikle record'umuzun içine geliyoruz. Daha sonra bizim setup'tan edit page kısmına giriyoruz. Orada eğer Dynamic Forms sağ taraftan upgrade edilmişse istediğiniz field'in üzerine tıklayın ve ona filtre ekleyin. Filtre gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde ekleyebiliyorsunuz. Diyelim ki gender equals male. Bu filtre. Yani cinsiyeti erkekse bunu gösterir. Değilse göstermez şeklinde filtreleme yapabiliyoruz. Bu şekilde videomuzu sonlandırabiliriz. Bir sonraki derste yeni adımlarla projemizi tamamlamaya çalışalım.